film sinemada oynatmaz. Yorum bakın. Türkiye'nin tadı, Türkiye'nin baharatı, Bağdat hayata. Migros ile iyisin, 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 iyisin ucusunu bilirsin, bilirsin. Çiftçinin değerini bilirsin, bilirsin. Mahsulün iyisine de çok özenirsin. Mani kazanan birisin, birisin. Sana özel kampanyanı tık seçer misin? Nevdet somun kipra, çok bereketlisin. Taze taze balıkları o. Oh! İyisin, iyisin. Migros ile iyisin, ile iyisin. Çünkü Migros'ta Türkiye'ye iyi gelmek için çalışan tam 75.000 kişi var. Bu yüzden Migros'ta bir marketten fazlası var. İyisin, iyisin. Migros hepimizin felaketlere dur deyin. Yeni Tefal X-Force Flex'e evinizde yer açın. Güçlü turbo fırça derinlemesine süpürür. İkinci fırça süpürürken aynı zamanda ıslak temizlik yapar. Her defasında mükemmel sonuçlar. Tefal X-Force Flex, güvenilir teknoloji. Her cebe uygun paketler çok seveceğiniz fiyatlarla Bimsel'de. Cebinize en uygun paketi seçin, sevdiklerinizle doya doya konuşun, internette doya doya gezinin. Bimsel paketleriyle cebinizi sevindirin. Şimdi Bimsel'e gelin hem indirimi hem de 5 GB hediye fırsatını kaçırmayın. Bim Aras Bey, ne yapıyorsunuz? Yenileniyoruz. <laughs> Yenilenen Vodafone ev interneti tüm evleri yeniliyor. Ne yapıyor, ne yapıyor? Yani ihtiyaçlarınıza yeni yeni çözümler geliyor. Tanıştırayım yapay zeka destekli modem. Sinyal gücünü size göre ayarlıyor. Bu tam bize göre. İnternetiniz evin her köşesinden çekiyor. Bakın bu köşede de çekiyor. Bakın, bu da belgesi. Yeni bir şey daha. Eğer internetinizde sorun olursa modem kendiliğinden çözüyor. Ne çözemezse? O zaman da uzman ekibi haber veriyor. Süper haber. Yapay zeka destekli modem, kurulum ve sonrasında uzman ekip desteği. Yenilenen Vodafone ev internetine gelin, internetinizi yenileyin. Aras Bey, Vodafone ev interneti yenilenmiş ya. E peki bir arıza olur da benim internetim kesilirse ne olacak? Olmaz ama öyle bir şey olursa Vodafone'luysanız mobil hattınıza ücretsiz internet tanımlanır. Üstelik sorun yaşadığınız günlerde ev internet faturanıza yansımaz. Sarayım mı size de bir internet? Sar sar. Siemens'in çamaşır ve kurutma makinesi fırsatlarına baktın mı? Çamaşır makinesi alımında kurutma makineleri 5000 TL indirimli. Siemens ev aletleri.